Bugün sizlerle ilgili Pac-Man iki oynayacağız. Evet, Pac-Man iki. Pac-Man iki ne ara çıktı benim haberim bile yok. Hadi başlayalım oyunumuza. Mükemmel, mükemmel bir oyun olacak. Var ya, öyle mi öyle değil, öyle bir şey yani. Hazırsanız başlayalım. Yavaştan. Yavaştan. Birazcık kısacağım. Başlayalım. Maksimum ben bin iki yüze giderim. Fazla abarttım. Oyun güzel bu arada, sarıyor bayağı. otuz bir mi? Çok doğru bir rakam tuttum yani. Aha büyüdüm. Şimdi baktınız işte. <laughs> Bu videoyu yapıyorum bu saatte, izleyin ama izlemezseniz kalbimi kırarım. Bugün izliyorsunuz. İzliyorsunuz beni. Ben birazcık ağlıyorum. Gelme. Gelme. Ah tamam, gelmedim, gelmedim. Mavinin arkasından geleyim. Pembe genelde beni gördüğü zaman yakalamaya çalışıyor. Maviler birbirlerini takip ediyor. Gri olan ise beni direkt takip ediyor. Turuncu rastgele gidiyor. Hepsinin birbirine göre ayrı özelliği var. Haberiniz olsun. Mesela turuncular kendi gittikleri yöne doğru gidiyor. Baksana. Arkadaki turuncu öndekine bak. Pembe beni gördüğü an üstüme geliyor. Uçuyor böyle. Hepsinin ayrı özelliği var. Yani nasıl diyeyim? Hepsi kendisine göre bir hareket düzenliyor. Tekrar anlatayım. Pembe beni gördüğü an geri geliyor. Yani, e, bir boşluk var diyelim mesela. Nasıl göstereyim ben size? Mesela şu siyah gri'nin önünden geçiyorum. Pembe beni görüyor. Bak gördüğünüz gibi. Bu yeşiller veya morlar kendilerini takip ediyorlar. Yani böyle dört, dörtlü şekilde yan yana birbirleriyle geziyorlar. Öyle bir şey işte. Pembe beni bildiğini takip ediyor bildiğin. Sapık gibi. Hala peşinde pembeli bir şey var. Pembe geliyorlar. Oha. Pembeyi çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Ha, çok iyi. Aa, moru alsaydım keşke. Geri dönemem ki, zor olur. Aha geri geldi. Şansıma bak. Görmez oldum. Geçiyor şimdi. Bitti. Özel gücüm bitti. Çok güzel, evet. Bakın morlar da birbirlerini takip ediyorlar. Takip etmiyorlar. Garip bir şey yapıyorlar bunlar. Ne oluyor? Ayrı bir şey yapıyorlar. Of, iki kişi aynı oldum.
Evet, rekorum iyice büyüdü. Hala ölmediğime şükür. Hala nasıl ölmeden hayatta kaldığımı şaşırıyorum. Hayır, göremedim. Göremedim. Gri gibi gözükmüyor ki. Bir altı yedi kere daha oynamayı plan-, planlıyorum. En yüksek rekora maksimum çıkacağım. Çünkü güzel yani, oyun sarıyor. Arkadaşlar bakın. Aa, ben bir şey demeyi unuttum. Like atıp abone olmazsanız evinize basarım. Haberiniz olsun.
Basmaz.
Karşının kusuruna bakmayın.
Bakın bakın.
Neyse, devam ediyoruz. Bu rekoru kıracağım. Bir görev geldi. on beş kere diye bir şey dedi galiba. Ben de anlamıyorum. İngilizce zaten iyi. Ama geliştiririm oyun oynayarak. Oyunlarda İngilizce kasıyorum. Ne güzel fikir ama. Valla Pac-Man'de can sıkıntım oluyor yani. Sıkılıyorum mesela. Her gün bir Pac-Man oynuyorum. Hoşuma gidiyor vallahi da eğleniyorum bayağı. O kadar eğlenceli ki yani. Oğlum geliyorlar geliyorlar. İki dakika durdurdum da iki dakika bir şey dedim de geliyor. İleride durayım. Mavi gelecek diye sandım. Çok korktum. Mavi geliyor. Oradaki gücü alamadım. Eksik kaldı orada şimdi. Onlar da böyle. Pembeli geliyor. Gelme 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 gelme. Oh. Kurtuldum. Tamam, mavi geldi. Mavi geliyor. Ma tamam, mavi gidiyor. Aha gri geliyor. Gel şimdi. Köpeklerin özel gücünü aldım. O yüzden şuradaki yerine zaman pembeli olması lazım. beş yüz elli bire kadar gittim. Maksimum gidebileceğim en iyi yer. Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Güzel gidiyor. Bu arada arkadaşımın kanalına abone olup like atmayı da unutmayın. Mutlu olsun çünkü gariban Emir Reis, Emir Reis, e, pardon Emir Reis deyin çıkar karşınıza. Ne çıkar yani. Yani Emir Reis. Tanıyan tanır zaten beni. Okullar açılıyor. Ne düşünüyorsunuz bakalım? Şubenizi insanların öğrendiniz. E, kötü bir şubeye geçtiniz herhalde. Siz göremiyorsunuz şu anda. O yüzden söyleyeyim dedim. Kötü bir şubeye geçseniz de canınız sağ olsun. Sevdiklerinizle yan yanasınız. Benim kötü. Yani ben şimdi tanıdığım herkes olduğu için en azından tanıdığım bir tane arkadaşım var sınıfta da. Öyle işte.
Keşke burada durdurayım. Neyse son bir el daha atalım, sonrasında videoyu burada bitirelim diyorum. Uzun sürdü bayağı. Şarjım bakayım şarjıma. Güzel. Ya son bir el oynayacağım. Başka işlerim de var sonuçta. Videoyu daha yükleyeceğim. Arkadaşımla birlikte sohbet ederiz. Böyle şeyler. Şimdi ise devam ediyoruz. Çok eğlenceli bir video ya. Ya bilmiyorum, Pac-Man'i sever misiniz? Bir de eskilerdeki eskilerin en iyisi Pac-Man'dir şu ana kadar yani. Yalanım olmasın, yani en eskisi Pac-Man'dir. Yani Pac-Man'den daha eski bir oyun yok. Pac-Man eskilerin en güzel oyunu olduğu için en iyi oyundur dünyada. Tamam. Tamam. Turuncular bize sorun yaratamaz. Pembeler büyük bir sorun yaratabilir bize. Ama onları da kurtarabiliriz. Mavi de pek sıkıntı yaratmıyor. Ama gri pek sıkıntı yaratır. Gri başka bir yere bakalım. Hala başka bir yere bakalım. Neyse bugün videomuz böyle bitti. Başka bir gün yeni video atarız. Hoşça kalın ve bye bye.